Levent ve Korkuluk. Sabah erkenden kalktım. Hava çok güzeldi. Hemen gidip Mert'i kaldırdım. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Sonra mutfağa gittik. Hep beraber kahvaltı ettik. Kahvaltıdan sonra canımız bahçeye çıkmak istedi. Ben kendim giyindim. Mert daha küçük olduğu için onu annem giydirdi. Bahçeye çıkar çıkmaz Mert "Appi yaka" dedi ve kaçtı.
Hı hı.
Abi yakala demek istiyordu. Peşinden koşmaya başladım. Mert yakalanmayı sevmiyordu. Ben de yavaş yavaş koşuyordum. Ön bahçede birkaç tur attık. Artık yorulmuştum. Onu yakalamaya karar verdim. O sırada Mert arka bahçeye kaçtı. Ben de arkasından gittim. Bir baktım ki Mert hiç hareket etmiyordu. Sanki donmuştu. Onu hemen yakaladım. Mert bana sıkıca sarıldı. "Appi korko korko" dedi. Ne oldu Mert diye sordum. Mert yavaşça parmağını uzattı. Gösterdiği tarafa baktım. O da ne, komşumuzun bahçesindeki korkunç bir adam vardı. Mert arkamdan "Appi öcü öcü" diye bağırmaya başladı. Ben de korkmuştum. Annemizin yanına koştuk hemen. "Anne, biz korkunç bir şey gördük" dedim. Mert de "Öcü diye sesler çıkarıyordu. "Hani nerede?" dedi annem. Annemin elini sıkı sıkı tuttuk ve o adamı gördüğümüz yere gittik.
Annem adamı gösterdim. İşte anne, orada çok korkunç bir adam, baksana. Annem gösterdiğim yere bakınca güldü. O adam değil, korkuluk şu kuşları korkutmak için konur. Komşumuz Fatma teyze bahçesine mısır ekmiş, kargalar gelip bütün mısırları yemiş. Fatma teyze de bu korkuluğu yapmış. Artık bahçesine kargalar gelmiyormuş. Yaklaşınca onun korkulacak bir şey olmadığını gördüm. Oyuncak gibiydi ama Mert hala korkuyordu. Aklıma bir fikir geldi. Mert, seninle oyun oynayalım mı diye sordum. Evet evet diye zıplamaya başladı. Mert, gözlerini kapat o zaman dedim. Mert korkuluğu unuttu ve gözlerini kapattı. Onu çitin öbür tarafındaki korkuluğun yanına götürdüm. Mert, aç bakalım gözlerini dedim. Mert gözlerini açınca çok korktu. Appi diyerek arkama saklandı. Hemen Mert'e açıkladım. Bak Mert, gerçek adam değil bu, içi saman dolu. Mert hala anlamamıştı. Korkuyla bakıyordu. Mert, oyuncak o, dokun bak dedim. Onu korkuluğa yaklaştırdım. Mert yavaşça dokundu. Sonra gülümsemeye başladı. Oyuncak, oyuncak. Evet, hadi biz de onu korkutalım dedim. İkimiz de korkuluğun karşısına geçtik. Yapıp ellerimizi salladık.
Bu Mert'in çok hoşuna gitti. Korkuluk diyemediği için ko, kut, ko, kut dedi. Durdu. Artık onun adı var Korkut.